Bugün öğleden sonra tekneyle açılalım mı? Ne dersin?
Olabilir.
Ah! Bindin mi kaydırağa? Ev cadısı.
Hı hı.
Kızım nereden çıktı bu?
Bir amca verdi.
Nasıl bir amca bu?
İyi bir amca.
Onur. Senin şu adamlar olmasın sakın. Kumarhanedekiler.
Yok canım. Benim onlarla bir işim kalmadı ki biliyorsun.
Daha önce de öyle demiştin ama başımıza gelenleri hatırlatırım.
Ama böyle güvenmeden olmaz ki.
Kızım, ben sana tanımadığın insanlardan bir şey alma demedim mi kaç defa?
Dedin anne. Anne Onur'a kızma aman bir daha söz.
Tamam, tamam. E şirkete gideceğim demiştin.
Prensese sözümü tutayım ondan sonra.
Vay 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 vay.
Mehmet mi?
A, yok, Amerika'dan bir arkadaşım. Yine mi sen? Ünal, bak bir daha beni arama. Ya anlamıyor musun ya, para falan yok bende. Dedemle hala konuşmuyoruz. Eh, inanmazsan inanma be. Salak.
Pınar gelsene bak biz ne yaptık.
Anne Onur yerle ev yaptı anne.
Geliyorum, geliyorum.